Kerem? Ya Kerem öldüm meraktan, neredesin sen?
Ay Zeynep sakin ol tamam mı? Sakin ol ve beni dinle.
Tamam, tamam dinliyorum.
Bak olmadı Zeynep. Yapamadım.
Ne?
Ya duydun işte yapamadım tamam mı? Yani bir düşündüm ve şey dedim kendime. Yani biz ne yapıyoruz? Yani kafama dank etti. Ve yani yanlış bir şey yapıyoruz.
Kerem sen bunları söylüyor olamazsın değil mi?
Vay duydun işte tamam mı? Yani söylüyorum. Yani yaşımız kaç, başımız kaç Zeynep? Ha? Yani ne evliliği bu yaşta? Yani annenle babamla haklıymış.
Hayır hayır bir, bir dakika bir dakika. Bizim bunları yüz yüze konuşmamız gerek. Neredesin sen? Oraya geleceğim. Neredesin?
Ay Zeynep yüz yüze konuşmamıza falan gerek yok. Benden duyacağım bu işte.
Yağmur bu Kerem olamaz. Kerem olamaz. İçinde, içine başka biri kaçmış gibi bu. Bunları söylüyor olamaz Kerem, tamam mı?
Yeter artık ya. Bırak kendini kandırmayı.
Ben kendimi kandırmıyorum.
Ya şimdi nereye gidiyorsun?
Sen peşimden gelmek zorunda değilsin.
Zeynep.